Bozo Bey, oğlum yatak getirdim, yatağa niye yatmıyorsun lan? Dürzü. <laughs> Yine yerde yatıyorum. Arkadaşlar şöyle ee, palet e, palet değil de palette yani şey e, sıkıştırma e, parçalar olur ya arkadaşlar. Onlardan buldum. E, inşallah alışırlar da üstüne yatarlar. Gerçi hayvanlar toprağı seviyor. E, aa deli kızım yatmış. Aferin benim deli kızıma. Aferin, aferin, aferin. Sen bir denesin, bir dene, bir dene. Aferin sana. Tamam yat yat yat. Yat kızım yat. Ben seni çekeyim diye gösterdim kızım. Hadi. Ee, güzel oldu arkadaşlar bence. Orada yatıyorlar. Bak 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 bak. Tatara mı dalacağım? Dalaşmayın, dalaşmayın. <laughs> ee, şunlara da koyacağım birazdan arkadaşlar. Şimdi e, Herkül'le e, Haydut'u tekrardan yine yan yana getireceğiz. Bu arada hava çok sıcak. E, bu sıcaklıkları değerlendiriyorum. Çünkü sıcakta köpekler birbirlerine fazla e, bulaşmıyorlar. Bu, bu durumda da alışmış olacaklar birbirlerine. Ne diyorsun ki Tatar? Tatar ne lan? Hançer. Şşş. Düzgün dur. <laughs> Et, eti kıskanıyorlar eti. Evet yine Herkül'ü çıkarttım arkadaşlar. Heh. Aferin size. Bu ikinci yan yana gelişler arkadaşlar çiftlikte. Normalde dediğim gibi sıkıntı olmazdı ama geçen e, haydut e, şeyi pan, panzeri diş, dişi muhabbetine koyduğu için şey yaptı. Arkadaşlar <laughs> dürzüler durmadı, onları da çıkarttım yavruları. Lan niye durmadınız lan? Ha? Lan o kadar kireç yaptım ettim. Daha kaşınıyorsunuz dürzüler. Aslında şu kulden biraz da bunlara da getirseydim arkadaşlar, işte bir ayarlayayım da onun nasip olursa. Ee, iç dış parazit şu bu hiçbir şey fayda etmiyor dürzülere. İşte buranın e, toprağından kaynaklanıyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. E, bu arada bakın sıkıntı yok. Güzelce e, duruyorlar. E, tabi bunun biraz da e, sıcağın etkisi var arkadaşlar. E, ondan dolayı. Babaş. Ha, haydut yine kuyu kazmaya başladı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bugün e, çok kızdırıcı bir sıcak var. E, bunlar birbirlerini görmüyorlar bile. E, ben bu fırsatı değerlendireyim diyorum arkadaşlar. E, kavga etme, etmezler yüzde bir milyon. E, ben bunların arasına bugün e, kurt bağını da dahil edeyim diyor. E, bu sıcakta bence birbirlerine ya, çok yaklaşacaklarını sanmıyorum. Bir deneyelim. E, Hayırlısı olsun. Olmazsa da hemen e, kapışırlarsa da zaten ayırırım. O orayla ilgilenirken çıkarayım hemen şöyle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu sıcağın önemi var. Şöyle fazla da yakın, yakınlarında durmayacağım. Uzakta duracağım. Aferin size. Gel. Gel. Bozo. O çeneni kapat. Hah. O çeneni kapat Bozo. Aferin sana. Bozo. Bozo çeneni kapat oğlum. Dur oğlum. Dur. Aferin lan size. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu sıcağın etkisi var. Ee, bir önceki e, şey Herkül ve Kurtbağa'nın videosunda da gezdirdiğim videoda da söylemiştim. Ee, bu sıcaklarda e, Bozo'yla Haydut'u da tanıştıralım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Size bir danışayım. Ee, bu sıcaklarda hani du, Şşş, tutuşsalar da öyle çok ağam şam tutuşmuyorlar. En azından bu fırsat değerlendirmiş oluruz. Birbirlerine e, alışırlar. E, soğuk havada köpekler e, daha çılgın oluyor ama sıcak havada bitkin oldukları için, sıcağı sevmedikleri için e, fazla üstelemiyorlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkıntısız maşallah duruyorlar. Bakın arkadaşlar, kurtban gitti oraya yattı. Çünkü sıcak. Bu sıcak havayı dediğim gibi bozoyla haydutla değerlendirsek mi bilemiyorum. Yine de sizden tavsiyeler bekliyorum. Ee, kurtbağanın şu duruşu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın tipe bakın ya. Bin kere maşallah. Arkadaşlar bu arada gimbalı takmadım ama biraz elim titriyor sanki, kusuruma bakmayın. Biraz da rüzgar var. Bu aralar aşırı çok rüzgar var. Şöylece göstereyim. Es deli deli. Es. Neyse arkadaşlar, ben bunları fazla sıcakta bekletmeyeyim. Kamerayı al sen.
Dur oğlum. Dur oradan. Lan girme. Bunun suyunu bir tazeleyeyim ben. Ha bunun yatağını koymadık içeriye. Yatağını koyalım. Kırık kırık mırık ama arkadaşlar diğerleri sağlam. Şu kırık. Yine üstüne yatarlar, iyi olur. Böyle tazeleyeceğim. Suları da döküyorum arkadaşlar yuvaların içine ki serin olsun diye. Bak nerelerden çıkıyorlar dürdüler. <laughs> Nereye girdin de çıktın lan? Hem Tatar? Hem oğlum? Hem lan? Vallahi ne diyorsunuz arkadaşlar, bu sıcaklarda bir yapalım mı? Bozoyla haydutu. Yüzük yine içeriden çıktı ya la. Gel la buraya. Gel. Bu kurtbağının başında duruyor arkadaşlar. Kurtbağ, kurtbağın çıkmıyor mu oradan o? Hı? Değil mi? Ha, çıkarayım mı onu? Kurtbağından ayrılmıyor arkadaşlar. Gel gel.
Gel lan. Gel. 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 Tatar giremiyor mu Tatar? He? Gel. Gir oğlum. Gir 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 gir. Gir. Heh. Ulaşma lan. Ulaşma lan. <laughs> Hadi. Gir oğlum. Gir içeri. Gir içeri. Evet, Kurt Baba'nın yatağını da koydum arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için e, dışarıda fazla bekletmedim. Sadece e, köpekleri sıcakta yan yana getireyim diye. Herkül, senin yerinde koydum oğlum. Yavru kuşlar. Aferin lan cice. Hah, siz de yatın. Ee, deli kız, on numara deli kız yatıyor vallahi. Yat kızım yat yat. Kalkma. Yat. Haydut. Oğlum bak yer yaptım yer. Hadi. Kuzu. <laughs> Kuzu bana böyle ters ters bakma. Ha. Yüzlülük yapma. <laughs> Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu sıcaklarda ee, Bozo'yla Haydut'u tekrar e, yani tekrar dediğim hiç yan yana gelmediler de öyle boşta. Getirelim mi, ne diyorsunuz, nasıl yapalım? E, bu sıcaklarda yapmazsak bir daha e, zor olur. Ne diyorsun lan babuş? Bozo. Dölek duracak mı lan? Çok ağam şam e, hırlaşırlar mı, gulleşirler mi sıcakta? Fazla olmayabilir de. Çünkü aşırı sıcakta şey oluyor. E, e, çok bitkin oldukları için birbirlerine uğraşmıyorlar arkadaşlar. E, Haydut. Emi lan. Ürzü. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşelim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.